Merhaba arkadaşlar, ben Gizem. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Fransa'dan döndüm ve bir atıştırmalık videosuyla karşınızdayım. Gördüğünüz gibi önümde bir sürü şey var. Neyin ne olduğunu bilmiyorum. Altına buldukça yazmaya çalışacağım. İsviçre'ye gittim. Oradan da çikolata aldım. Hatta onun kataloğunu da aldım. Şimdi sizlerle birlikte okuyarak onları da tatmaya başlayacağım. O yüzden şimdi nereden başlasam diyorum ve Fransızların ölüp bittikleri bir şey Praline diye bir şeker var. Kendisi bu. Şimdi açacağım ve göstereceğim. Böyle bir şeker. Böyle bir şey. Çok sert. Ama ağzıma atıyorum direkt. Ve paketini kapatayım. Bizim akide şekerine benziyor. Ama tadı yok. Yani akide şekerinin bir aroması vardır ama bunun hiçbir aroması yok. Bana içinden kırılmıyordu hiçbir şekilde. Bana içinden badem aroması almıyor musun dediler. Kesinlikle almıyorum. Bildiğiniz düz şeker. Ve şimdi ben bunu izninizle çıkartacağım. Bitirmem imkansız. Ve bu pralinle yaptıkları bir sürü şey var. Yani içine aslında pralin giren her şey pralin diyorlar. Burada ben pralinli bir beze almıştım. Kendisi paramparça olmakla birlikte beze. İçinde pralin parçacıkları var. Ama bunu da aldım, sizin için deneyeceğim. Ve beyaz bezeden hiçbir fark yok. Sadece tuzla buz olmuş durumda. Yani küçücük parçalara ayrılmış durumda. İçinde pralinler var ve tadı aynı. Beze. Normal beyaz beze. Başka hiçbir aroması, tadı vesaire yok. Vanilyalı kolaya geçiyorum. Ki biraz rahatlayayım. Vanilya aromalı kola. Ben daha önce bunu orada kiraz aromalı diyorlar ama bence vişneliydi. Kiraz aromalı dedikleri kolayı içtim. Onların kiraz dediği şey vişne. Ve çok az bir vişne aroması geliyordu. Şimdi vanilyalı kolayı deneyeceğim. Vanilyalı kola. Çok garip. Ne bu Türkiye'de de satarmış. Niye Türkiye pazarına girmiyor acaba? Gayet güzel. Makaron. Ya bunu Türkiye'deki makaronlarla aynı. Mesela Liva'daki makaronlar da aynı. Hiçbir fark yok. Hiçbir fark yok arada.
Diğer bir Lyon'un çok ünlü bir şeyiymiş. Buna Lyon yastığı diyorlar ama ne Fransızcasını aşağı eklemeye çalışırım. Çok ünlü de ünlü. Bana verdikleri ilk Tourist Information'dan aldığım işte Guestbook diye bir turist rehberinde de özellikle bunlar vardı. Aa, üzeri şeker kaplı. İçi böyle kahverengili bir şey gibi. Dışı şeker kaplı. Aa, ne kokuyor? Alkol gibi <laughs> kokuyor. Alkollü bir şey gibi kokuyor. Bilmiyorum neyin ne. Tadına bakıyorum. Badem ezmesi. Bildiğin düz badem ezmesi. Sizin değişik atıştırmalığınız ne var ne var ne var dedim. Bu cipsler çok güzel dediler. Türkiye'de ben aynısından var. Yani markasını bilmiyorum. Çok cips tüketmediğim için ama bence yine aynısından var. Bizde de bundan var. Bu arada Carrefour Fransızmış. Oradaki Carrefour'lar devasa büyük. Carrefour'da video çekiyordum ki bakın burada neler var diye. Güvenlik görevlisi geldi ve yasak burada dedi. Bakacağım kameradan sileceksiniz dedi. Ve bana videoyu sil dedi. Bayağı da bir azarladı. Şöyle bir cips çıkıyor içinden. Pörçük pörçük. Peynirli çubuk kraker gibi kokuyor. Tadı peynirli çubuk kraker gibi. Bunun da güzel var. Bu da Türkiye'de satarmış bence. Böyle üstüne gözüktüğü gibi pek değil. Bunun çok çeşitleri vardı ama işte yine domuz ürünü ağına, domuz bir şeysi ağına takılmamak için peynirli aldım. Burada yine parçalanmış bir ürünle karşı karşıyayız. Bu aslında yuvarlaktı ve şu şöyleydi. Bu Almanların bir şeysiymiş. Adını yine bilmiyorum, bulmaya çalışırım. Ama Fransa'da da çok satılıyor. Bunu da tadına bakayım. Her şey valizde parçalandı çünkü her şeye balık istifi koydum. Yerim yoktu. Bunun tadı ne gibi biliyor musunuz? Çok değişik. Bizim bu şekilde çubuk krakerlerimiz var ya. Böyle satılıyor. Aynen bunun gibi şekilde ama küçük. Ama çubuk kraker tadında. Bu da çubuk kraker tadında, sadece onun yumuşağı. Yumuşak çubuk kraker. Tadında bir hamur. Aynı tuzlulukta. Her şey aynı. Sadece çıtır çıtır değil işte çubuk kraker gibi, onun hamur versiyonu. Bu da güzel. Bu da yenilir. Bunun birazını yedim ya. Çok açtım ben. Bu da ekmekti. Baton ekmekti. Şurada da biraz parçası var. Bir ucu burası, bir ucu burası. Bunun arası vardı işte bu kadar. Onun arası artık yok.
Havaalanında çok aç <laughs> kaldım ben. Hemen onu yedim. Bu çikolatalı, yani çikolata parçacıklı ve portakal parçacıklı ekmek. Böyle bir ekmekleri var çünkü bu arkadaşların. Ve ben bunu ısıracağım. Çok eğlenceli bir şey. İçinde üzüm de var bu arada. Böyle gıcık gıcık. Bildiğiniz normal ekmek hamuru. Hatta birazcık bizim beyaz ekmek hamurlarından değil de kepekli ekmek hamuru gibi. Ama içinde üzüm var, portakal var. Bayağı bir üzüm var. Çikolata var. Tatlı değil. Sadece çikolatalı yeri gelince çikolata ağza hafif bir tat veriyor. Üzüm de ağza hafif bir tat veriyor ama tatlı değil. Bunu da kenara kaldırıyorum. Evet, neler kaldı? Bunlar çok tatlı tatlılar. O yüzden şunu açayım. Bunda da yine Carrefour yazıyor. <laughs> Bu da Carrefour'un böyle bir ürünü. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Sadece neyli olduğunu biliyorum. O da keçi peynirli ve karabiberli. Çok değişik bir şey. Köfteye benziyor ama üstünde. Bu da <laughs> dizilmiş, büzülmüş. Bir duvara dizilmiş. Böyle. Güç uygulamak gerekiyor açmak için. İçleri sağlam. Böyle bir şey çıktı içinden. Şöyle. Böyle bir şey çıktı içinden. İçinde God damn it. Bu yenmez. Bunun çok farklı çeşitli somonlusu vardı. Zaten yiyemem diye almadım somonluyu. İçinde böyle krem peyniri gibi ama çok kötü. Bu çok kötü bir şey. Hiç sevmedim. Ya Rabbim, hiç sevmedim. Ve tatatam bunun orada domuz etlileri var. Bu %100 hindi. %100 hindi eti. O yüzden bunu aldım. Bunun şeylerini çok seviyorlar. Pork domuzlarını çok seviyorlar.
Ama domuzluları böyle bunun gibi uzun uzun değil. Böyle bir şey çıkıyor içinden. Çok güzel kokmuyor. Koklamadan yiyeceğim. Kedi babası gibi kokuyor. Kedi köpek sahibi varsa <laughs> aynen yaş mama gibi kokuyor. Bunun domuzları şöyle şöyle küçük küçük. Çok severek yiyorlar. Orada bunun böyle büyük büyük domuz etleri satılıyor. Aynı bu şekilde kurutulmuş sanıyorum. Bu niye beyazlıyor bilmiyorum. Midem <laughs> bulandı da. Ve iğrenç kokuyor onların olduğu reyonlar. Çok kötü kokuyor. Bu da böyle bir şey. Yiyorum. Lastik gibi. Kedi maması kokulu. Ama tadı kedi maması kadar kötü değil. Daha önce çok merak ettiğim için kedi maması yemiştim bir parça. Bu Türkiye'de gitmez. Bu sucuk gibi ama kuru ama baharatsız. Yağlı. Kötü bir şey bu. Bunu yemeyin. O kötü. Ben kola mı içeyim? Kola bildik tat ya. Vanilyalı kola çok güzel bir şeymiş. Bence Coca-Cola yetkililerine duyurulur. Lütfen vanilyalı kolayı, hatta kirazlıyı da getirebilirsiniz. Biz içeriz onları ya. Güzeldi onlar yani. Kirazlı dedikleri ama aslında vişneli olan kola da güzeldi. Orada bayağı bir translate'ten kiraz vişne ayrımına baktık. Ben onun vişne olduğunu, tadının vişne olduğunu iddia ettim. Hayır kiraz dediler ama öyle bir şey yok. Şimdi bu açtığım poşet ne? Bu açtığım poşetin içinden böyle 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 şeyler var. Peki bunlar ne? Hiçbir fikrim yok. Göstereceğim şimdi. Böyle şeyler var. Bunun kutusunu attım. Bu bir kutuda gelmişti. Kutusunu attım çünkü kutuyu valize sığdırmamın imkanı yoktu. Başka bir cins var mı diye bakıyorum. Yok herhalde. Şimdi bunları yiyeceğim. Bu da işte hani Fransa'nın meşhur bir şeyini arıyordum diye son anda kutuyla getirdiler. Yani değişik bir şeyini arıyordum atıştırmalığın diye. Bunu verdiler elime. Bu şimdi bunu yiyorum. Hamur gibi. Değil gibi. Yani kızar çubuk kraker gibi, mısır gevreği gibi. Ama değil gibi. Tuzlu.
Anlamsız bir şey. Bunu biz yemeyiz. Şuradaki daha tatlılı kesime başlamadan önce bunu açmak istiyorum. Bunun İngilizcesini arıyorum. Yok. Almancası var ama benim Almancam da yok. Kafein ve bilmem neli, kafein und yazıyor çünkü. <laughs> Alman herhalde. Çünkü ilk açıklama Almanca. Ne alakası var? Holy Energy Drink. Passion Fruit. Aa, burada İngilizcesi şurada yazıyormuş. Passion Fruit with Fruit Juice. Passion Fruit diye bir meyve var. O ve meyve sulu enerji içeceği. Meyvemsi bir tadı varmış. İçinde kafein varmış. Bolca hala İngilizce bir şey arıyorum <laughs> manyak gibi. Hayır. Sadece şurasında Passion Fruit with Fruit Juice yazıyor. Tek açıklama bu. Ve enerji içeceği goes to. Zannetmiyorum ki. Kokusu yok. Şimdi normalde Passion Fruit'i tutku meyvesi diye mi çeviriyorlar? Ne diye çeviriyorlar <laughs> bilmiyorum. Passion Fruit'i bir kokusu vardır. Türkiye'de de onun içeceklerde böyle keskin bir meyve kokusu gelir. Güzel bir. Bunda koku yok. Ama çok az bir aroması var. Hiç meyve suyu falan da yok. Rengi de sarı bu arada. Böyle beyazımsı sarımsı bir şey. Gereksiz. Neyse. Orada şekerci dükkanı buldum ben ve şöyle bir şey aldım. Türkiye'de bunun böyle incelerini satıyorlar. En böyle bayıldığım şeylerden biridir. Bunun işte incelerinin kırmızıları olurdu. Ben hep küçükken yabancı filmlerde görürdüm. Çocuklar böyle sündüre sündüre yerdi. Çok özenirdim. Şimdi Türkiye'deki bu jelibon standlarında oluyor. Ama böyle kocamanını görünce, bir de Fransa'da görünce almak istedim. Ve elmalı. Bizimkilerde genelde aroma yok çünkü standart bir tat var. Bu elmalı. Ama bizdeki oyuncular daha iyi. Bu içindeki beyaz şey çok tatlı.
Ve geri geldim. Bu ne dediğimden devam edeceğim. Meğersem kamera kaydı durdurmuş. Ben ondan sonra yemeği bırakmışım. Ben ondan sonra İsviçre'den aldığım bütün çikolataları tattım. Sizin haberiniz yok. Neyse, bu ne dedim. Hatta daha sonra ısırdım. Bu gerçekten benim o küçükken yediğim şeymiş. Haribo'nun bu muzlu küçük jelibonları vardı. Ona benziyor. Oymuş. Çok güzel. Ben bunu gömerim demiştim zaten. Efsane bir şey. Ve bu da çilekti. Ben bunu yedim. Bu da aynısının çilek olanı. Bu da efsane. Ama muzlu daha güzel. Tepesindeki şey de beze. Ama taş gibi beze. İnsan dişi kesmiyor. Bunları yine bırakıyorum. Aşağı bırakıyorum ve şuradaki saçma içeceğimden biraz daha içip sizin için yeniden çikolatalara geçiyorum. Şimdi ben burada ne yaptım? Paketleri açılmış. Madagaskar, Papua düşmüş. Ve Venezuela çikolataları var. Bunların üzerinde bir de oranlar yazıyor. Venezuela'da %56, Madagaskar'da %46, Papua'da %35 diye. Ve yarısı ısırılmış Venezuela çikolatası bizim bildiğimiz bitter çikolata. Standart. Ama içinde böyle garip bir aroma var, yanık gibi. Çözemediğim bir şey. Daha sonra %46 ile Madagaskar geliyor. Madagaskar biraz daha hiç arası yok bunun. Bu da daha sütlü çikolataya yakınımsı. Yani sütlü çikolata gibi değil de bunun içinde daha da garip bir aroma var. Ve ben bunun yağından olduğunu düşünüyorum. Bu çikolatanın içinde ne yağı varsa kakao yağı değil ama o yani kesin bence. Ya da o kakao yağı ise bizdeki kakaoların yağı nasıl bir şey? Ve en az oranla %35 Papua. Papua bizim bayramlarda kare kare tuttuğumuz sütlü çikolata. Papua güzel. Papua'yı sevelim, koruyalım. Ve İsviçre'den aldığım çikolatalara geçiyoruz. Ben şöyle bir broşürünü aldım. Bunların normalde hepsinin böyle blok blok şeyleri vardı. Ama çok fanatiği değilim açıkçası. 1, 2 çok pahalıydı. Dolayısıyla hepsinden böyle şu üstlerindeki gibi paketlilerinden aldım. Ve şimdi sizlere bunu translate'inden sonra adlarını yazmaya çalışırım artık neliymiş diye. Ben de neli olduğunu bilmediğim arkadaşların Tadına bakıyorum. Ben bunların hepsini tabii ısırdım az önce kamera çekmiyorken. Bu bitter fındıklı. İçinden fındık parçası çıktı, yedim. Nasıl bir şeydi? Şöyle bir şeydi. Bunların içinden çıkan bütün fındık fıstıkların üstü incecik bir karamelle kaplı. Ve öyle yani. Şimdi bu ikinci yiyeceğim Macadamia Late. İçinde macadamia dedikleri bir fındık var az önce gösterdiğim. Bu Brezilya fındığı diye geçiyor herhalde bizde. Ben bir ara karışık, tropik, karışık, kuru yemiş şeysi tarzı bir şey almıştım Peysa'nın. Onun içinde vardı. Çok ağır bir tat. Bana bu arada bunun içinden çıktı. Şöyleydi. Koyabildim mi? Koyamadım. <laughs> Böyleydi. Bunu bana normal barından bir parça verdiler. Ben bunu hiç sevmedim. Çok ağır geldi tadı ki. Çok yağlı bir fıstık mı fındık mı artık neyse, çok kötü bir şey. Tadı gerçekten hiç bana göre değil. Ve Folinetine Late artık. Bu da bu arkadaş. Bu arkadaş da içinde kırç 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 şeker olan bir şey. Sanki toz şekeri yağla karıştırıp içine koymuşlar gibi. Ve Noir Tartufiu. Bu arkadaş. Bu arkadaş kakao kaplı, kakao tozu kaplı, her yerinize bulaşıyor. İçi bence fındıklı. Yazmıyor neydi bilmiyorum. Fındık gibi bir şey var içinde. Tadelle gibi. Tadella'ya çok benziyor. Blanche Tartufi. Blanche Tartufi. Bu da evet, Blanche Tartufi ile gitti. Geri geldim. Sesim hala <coughs> düzelmedi. Şu arasındaki beyaz şey boğazıma kaçtı. Toparlayamıyorum bir türlü. Nasıl bir şeyse artık bu bildiğiniz fındıklı fındık ezmesi. Tadına bir daha bakmak istemiyorum ama nefes alırken yemeyin. <coughs> Fındık ezmesi kötü değil, çok güzel aslında. Fındık ezmesini yiyorsunuz böyle. Sadece benim için çok fazla çikolata oldu şu anda. Ve Granduja Tartufi. Bu da şunun Noir Tartufi'nin daha açık renklisi, daha süslüsü.
Aynı Tadelle. Hala Tadelle. Ve arka sayfaya geçiyoruz. Son çikolata artık. Orange Noir. Orange Noir. Bitter çikolata. Portakal aromalı. İçinde ne kırç kırç şeker gibi şeyler var. Ama hiç portakal yok. Sadece aroması var. Niye portakal parçası koymamışlar acaba? Bunu bir düşünmeye davet ediyorum onları. Stracciatella Blanche artık. Bu arkadaş. İçinde böyle siyah noktacıklar var. Şeker gibi. Yani yine toz şeker gibi. Sadece koyu renkli. Beyaz çikolata. Güzel. Ve en son geldik. Karamel Late. Karamel bayılıyorum. O yüzden sona sakladım. Bunda da karamel aroması var. İçinde karamelin kendisi yok. Sadece bütün çikolatada aroması var ve yine böyle çiğnedikçe kırç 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 yapıyor. Ve o kırç kırç yapan şeyler var, hafiften tuz gibi. Böyle değişik bir şey. Ve bir tadım videosunun daha sonuna geldim. Biraz uzun oldu, farkındayım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım sizler de gidersiniz. Bunlardan tadabilirsiniz oralarda. Daha güzellerini, değişiklerini tadarsınız. Bizler onları izleyebiliriz. Ya da haberdar olabiliriz. Ve videomu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklarsanız beni çok sevindirirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.